Sana azık getirdim.
Zahmet etmişen teşekkür ederim.
Kendi elimle pişirdim.
Sen yapmışsan baldan bilem tatlı gelir bana.
Nasıl olmuş?
Ellerine sağlık, çok, çok bir beter güzel olmuş. Of anam of, yanıyorum vallahi.
Ben de yanıyorum ama bütün kabahat senin. Başlık parasını dört bin gaymeye denk getiremedim.
Ağamda bütün kabahat. Odun başına aldığım elli kaymenin kırk kaymesini kendine ayırıyor hep. Ben de yüz kayma almaya başlamışım. <laughs> Zaten şunun şurasında başlığı tamamlamaya bin kayma kalmış. İki aya kadar tamamdır. Sonra seninle halvet oluruz. <laughs>
Benim çeyizler de tamam.
Öyle mi kız?
Ee, hayvan!
<laughs> Daha düşüncük bitirelim şu işi. Senin de yangının geçsin. <laughs>
Olmaz, önce nikah.
Etme kız, bir tadına bakayım.
Ey ahali!
O ne be?
Duyduk duymadık demeyin!
Basıldık, basıldık.
Ben eve gidiyorum.
Ben ne yapıyorum?
Öğlen namazından sonra Halil ağam bütün marabaların köy meydanında toplanmasını ister. Duyduk duymadık demeyin!
Hiçbirinizden saklım gizlim yok muhtar. Köyü satıyorum. İstanbul'a yerleşmeye karar verdim. Yeni ağamız Karahan köyü ağası Zülfo'dur. Damarına basmazsanız gül gibi geçinip gidersiniz. Çıkalım yol başında yeni ağamızı karşılayalım. Davulcu vur davula! Vay babam, sen hoş gelmişsen, safalar getirmişsen.
Eyvallah! Hoş bulmuşok Halil Bey. Benzin bulamamışak da öküz koştuk bizim arabaya.
Buyur ağam.
İş bu satış mukavelesinin şartları taraflarca hazırlanmış, noterliğimizce tasdik edilerek imzaya sunulmuştur.
Ne oluyor Haydar emmi? Seçim mi var?
Yok, Halil Ağa köyümüzü satıyor.
Biz ne oluyoruz?
Bizi de satıyor.
Bu mu Ali?
He.
Çok hıyar herif be!
Vallahi bu fiyatları aham bu noter begimiz koymuştur. Ne senin ne benim dediğim. Tam ikisinin ortası. Ver elini.
İçinde yetmiş ev, kırk iki samanlık bulunan iki bin dönümlük tarlasıyla Sarı Söğüt köyü, tamamı iki milyon lira. iki yüz on baş inek ve öküz, onar bin liradan iki milyon yüz bin lira. dokuz yüz baş koyun, biner liradan dokuz yüz bin lira. doksan altı baş kadın, beşer yüz liradan kırk sekiz bin lira. Köydeki yetmiş sekiz baş erkek, yüzer liradan yedi bin sekiz yüz lira. iki yüz yirmi baş küçük çocuk, ellişer liradan on bir bin lira. yirmi altı baş ihtiyar bedavadan hediyesi olup, cem'an beş milyon lira.
He, fazla bir kuruş yok. Sat, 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 sat.
Çok teessüf yapırım Halil ağam. Bana da yüz kayme fiyat biçisin. Ben sana iki günde kazandırıyorum bu parayı.
Ha, Zülfü ağam, bu adamım tam on kişiye bedeldir. Bunun için bin lira isterim.
Dellendin mi ağam? Bin kaymenesine istersin bu mertiğin. Vazgeçtim vallahi.
Ha dur, hemen sinirlenme Zülfü Bey.
Yok istemem vallahi bu dürzüyü. Sıfatında meymenet yok. Al götür beraberinde.
Kızma canım. Peki biz de yüz kağıt edelim.
Seni bu köyde istemirim.
Köyde kalmam için üste kaç para istisin?
Beş yüz kayme.
Borcum olsun.
Ben de köyü sattım, hayrını gör.
Cümleye hayır getire. Köylü borcunu nasıl ödey?
Sen emrettiğin zaman her daim bunları borçlu bırak. Her istediğini yaptırırsın.
Doğru değilsen Halil Bek.
Hayırlı uğurlu ola Zülfü ağam.
Muhtarımız.
Öyle mi? Memnun oldum.
Öpem elini ağam.
Estağfurullah, estağfurullah. Ne oluyor lan burada?
Oynaşma kız. Beter susamışım ha Hatice.
Hatice'n kurban sana. Buz gibi karpuz vereyim mi sana?
Ver yavrum.
Aa, seni gidi seni.
Sağ olasın Hatice'm. <laughs> Ne güzel karpuz yiyorsun kız. Deli etme adamı, ben de seni yerim ha. <laughs> Oh. Ağam.
Uş, anne!
Ağam hoş gelmişsin. Al karpuz.
Burada ne diyorsun ulan?
Ben mi?
Yok babam. Sağır mı sen? Sana sorurum.
Korucuyum ben.
Ulan adamlar koca ormanı söküp götürüyorlar, sen burada elin orospusuyla oynaş tutuyorsun. Bu ne biçim koruculuk, hırbo?
Teessüf yapırım ağam. Sonra orospu dediğin de yirmi beş yıllık sözümdür ha.
Sözünü tart da konuş ula, ananı bellerim yoksa. Bir daha görmeyeyim seni buralarda ve de elin kızıyla oynaş tuttuğunu, kırarım ayaklarını. Hıyar oğlu hıyar.
Olur.
Of Allah'ım of! Göğe üç karı almışım. Al birini, vur ötekine. Oh Allah'ım oh! Adın ne senin?
Hatice!
Ha, dere kenarında gördüğüm sen değil mi sen?
Gideyim ağam! Aa!
Allah'ın meratiyle ne karıştırsan kız? Canın oynaşmak istirse burada ağam var, benimle oynaş!
Bırak beni ağam, o benim sözlümdür, yalvarırım gideyim!
Gel kız! Yaklaşma kız! Çarparım vallahi! Ağana karşı mı gelirsen? Ulan çarparım kız!
Dur ağam dur! Kulun kölen olam Allah aşkına, o benim kızım! Ne yapıyorsun ağam, derlendin mi?
Delleşmişim ula, ne olacak? Ben ağayım ula! Bana karşı mı gelirsen? Hepinize para vermişim!
Kurban olam ağam, bu kız saatlidir. Beşik kertmesi nişanlıdır. Çarpılırım ağam.
Fazla dillenme lo! Kuma almışım benim karılara! Şimdi oldu mu?
Ee, rahmetli bayrama Kur'an'a el basarak yemin etmişem. Oğlu Şaban vazgeçmeden bu iş olmaz.
Şaban mı?
Bırak lan! Buyur ağam.
Haydar'ın kızından vazgeçeceksin. Şimdiye dek ödediğim parayı da ben vereceğim sana. Anladın mı?
Sen koskoca bir ağasın. Boyundan posundan utanmıyor musun bir marabanın namusuna göz dikisin he?
Ula senin ağzına sıçarım! Kime nasip etmişim karşımda böyle konuşmayı?
Bağışla ağam, canaldır, ne konuştuğumu bilmiyor. Sus ulan Şaban, sus konuşma. Ağzını açıp bir laf etme, canından olursun vallahi ha.
Son sözünü söylesin de sonra yıkılıp gitsin karşımdan.
Ee, ağamız cevap bekliyor. Hede de bu iş bitsin.
Na!
Ha? O ne?
Haydar emmi, benim rızam olmadan sözünden dönemezsin. Çarpılırsın vallahi.
Ha. Bırakın o iti!
Duymadınız mı iti oğlu itler? Hadi lan! Hadi!
Ben ne uğraşam ula elin itiyle? Ya kızın babası vazgeçer bu işten, ya da bir haftaya kadar bütün köyden alacaklarımı istirem. Muhtar duydun değil mi? Liste çıkar. Bir haftaya kadar istirem kimin borcu varsa.
Ağam insaf et, bizim için yıkımdır. Hiç değil öteki harmana kadar müsaade et.
Vallahi bilmirem. Haydar'la konuşun. He derse kabul. Demezse evinizde neyiz var neyiz yoksa toplarım.
Ulan hele gel.
Yahu kardeşim yapma hele.
Gel hele.
Ya, yahu nasıl yok yahu, Kur'an'a el basmışam muhtar, çarpılırım vallahi.
Hele hede Haydar kardeşim, bütün köyün umudu sende. Ulan demek bütün köyü bir küçük kırık kıza feda etsen ha?
Kırık diye yorumda hata edilsem ben.
Ulan vurun lan millet düşmanına be! Ulan on kızım olsa hepsini feda ederdim ulan! Yaşatmayın namusunuzu!
Durun, durun be durun, bir diyeceğim var!
Durun ula durun! Bakalım ne diyor Haydar emmi?
Ah, kardeşler, komşular, hiç mi din Allah korkusu yok sizde? <laughs> Merhamet edin ha, bir tek çaresi vardır bunun.
Neymiş o?
Şey, Şeyh Hazretlerine gide, bunun bir çaresini sorak, yoksa vallahi çarpılırız, Kur'an'a el basmışam, sonra sebep olduğunuzdan vebali size de gelir ağam.
Ey, gidek bakak şıha.
Kur'an'a el basarak edilen yeminler zinhar bozulmaya. Meğer ki hak sahibi hakkından rızasıyla vazgeçe.
Öyleyse bu iş çıkmazdadır Şeyh Hazretleri. Bu Şaban denen haşa huzurdan deyyus bir katır gibi inatçıdır.
Dünyada hiç kimse onu bu işten vazgeçirebilemez.
Bu işin başka bir mümkünatı yok mudur Şık Hazretleri?
Estağfurullah, vardır, vardır emme biraz mesarifli olur.
Sen işin o tarafını düşünme Şık Hazretleri. Bu işin hal yolunu anlat.
Yemini sen mi ettin? Önce iki koyun kesip birini mübarek yatıra, diğerini de kurda kuşa verilmek üzere bana getiresin. Ondan sonra kırk gece nafile namazı kılıp iki bayram arasını oruçla geçiresin. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tesbih zikirden sonra yeminin boş olacak. Şaban kendisi vazgeçmiş gibi olması için başlık parası beş yüz bin liraya çıkarıla ve altı ay mühlet kona.
Vallahi ağam korkuram ha. İşine bu Şaban'a kalırsa ormanı satar yine bu parayı öder.
Allah mı le bu Şaban? Emme büyüttüz gözünüzde, benim arabam değil mi? Alırım elinden ormanı, kovarım köyden, olur biter.
Senin dilin ne söylüyor kız? Bu kadar parayı ben nereden bulurum?
Ne olacak, ayrılacak mıyız? Beni Zülfü Ağa'ya mı bırakacak?
Bırakır mıyım hiç? Dünyayı başına zindan ederim o dürzünü.
Benim aslan Şaban'ım, ben senden başkasına yar olmam yiğidim.
O dediğin Şaban benim değil mi?
Evet.
Çalışacağım, kazanacağım parayı, çıkacağım köy meydanına, ağanın suratına çarpacağım paraları.
Sahi mi?
Sahi ya, ulan Zülfü Ağa diyeceğim. Gel lan buraya teres, alacağım pezevengi ayağımın altına, yer misin yemez misin? Ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver! Verme Allah'ım verme!
Kovdum ula seni it oğlu it, ver tüfengi ve şopkayı.
Sen beni nasıl kovarsın, Allah mısın, muhtar mısın?
Fazla dinlenme la, kovdum işte, sektir git!
Nah giderim köyden, ormanda yatarım.
Vurun imansızı, Allah yarattı demeyin! Öldürün! Kaçma! Vurun! Öldürün! Kaçamazsın! Buraya gel!
Dur lan! Eyvah, eyvah!
Kaçma ulan, kaçamazsın!
Ah, dur lan! Dur, oh!
Vurun! Geber!
Vurma!
Geber! Seni çekil!
Ah!
Vur vur!
Ah!
Vur!
Vurmasana lan eşol eşek, vurma!
Vur! Çekil! Çekil!
Of! Ay! Oh! Yapma!
Getirin şu iti buraya.
Ula Şaban, oğlum dinle beni. Bütün köy borçlu ağaya. Ama nerede sende o vicdan?
Ölürüm de Hatice'mden vazgeçmem.
Bir kere başlık parası beş yüz bin gayme.
Çüş! Kız mı alıyoruz, traktör mü?
Ee, Şıh Hazretleri söylemiştir.
Bu teres sayı bilmiyor herhalde.
Ne? Tövbe estağfurullah, tövbe!
Ayrıca köyün işleri içinde iki yüz bin gayme istirem.
Beni milletvekili mi seçeceksiniz, imansızlar?
Alçağa bak nelere de dil uzatıyor. Sana bunları ödemen için altı ay mühlet. Ramazan-ı Şerif iki ay sayılacak.
Hmm, hmm.
Şeker bayramı on beş gün.
Hmm.
Kurban bayramı üç hafta.
Hmm, hmm, hmm.
Kandiller birer hafta, cumalar ikişer gün.
Hmm, hmm.
Şıh mı söyledi?
He.
Bu şıh dediğiniz kavatın dinden de haberi yok. Kitabın neresinde yazıyor bu takvim?
Tövbe estağfurullah, tövbe!
Sus, günaha girme. Sen Şıh Hazretlerinden daha mı iyi bilirsen it oğlu it?
Tamam tamam. İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi birer birer kucaklayacağım. <laughs> Ee, siz de ufak ufak düğün hazırlıklarına başlayın bakalım.
Çok şükür bu belayı da başımızdan def ettik. <laughs> Gidek ağamıza müjdeyi verek.
Ağlama kız, döneceğim ve de seni alacağım. Elveda. Ölürsen beni unutma, olur mu?